Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, anne ve kel çocuk, kel kız e, videosu çekiyorum. Başlıyoruz. Anne, buradaki sesi arkadaşlar bir dakika. Oyunun sesini kısıyorum. Çünkü benim sesimi duyamazsınız diye. Aa, anneciğim bak çok güzelmiş tablet. Ay bilgisayar. Kızım ama bu çok pahalı. Alamayız bunu. Anne ama ben onu istiyorum. Gerçekten çok güzel. Bakayım. Ama bu çok pahalı. Biz daha uygun alabiliriz. Tamam. Almayalım. Aa, açıldı. Çok güzel anne. Kızım olmaz ama. Bunu çıkar. Ya anne. <laughs> Yapma. Yapma bunu. Yapma bunu. Kesin benimle yine dalga geçecekler. Hayır, geçmeyecekler. Ya geçecekler. Geçecekler, bana söyleme, kardeşim de gelecek. Birazdan kardeşim gelecek. Abla abla abla. Abla. Abla oyuncak buldum. Oyuncak. Kardeşim teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim canım benim. Aa, çok güzel kardeşim. Teşekkür ederim abla. Aldığın için. Hey, beğendin mi? Beğendim. Hem de bu çok güzel bir hediye. Ben bununla bol bol oynayacağım. Tamam. <laughs> Bunu beğenmene çok sevindim. Ben de sana böyle bir oyuncak aldım. Bu da çok güzel. Anne. Ama benim karnım çok az. Hmm. Kızım şu an çok paramız yok. Ama yine de açlıktan kalmamız, kalmamamız için şunu alıp bir şeyler çalabiliriz. Olur. Çalarız. <laughs> Ben çok güzel bir kızım değil mi anne? Evet kızım, sen çok güzel bir kızsın. Saçlarının hep pembe olmasını isterdim. Evet. Mecburen. Abla üzülme. Abla bu taç benim olabilir mi? Hayır. Olmaz. Bu benim özel tacım. Hmm, ver. Kızım, ablanın şeyini verir misin? Vermem. <laughs> Çok iyi. Ver çabuk onu. Asma çocuğu. <laughs> Ben gideyim. <laughs> Koy bakayım kolilere eşyaları. <laughs> O çok çirkin bir kız. Hem o kel. O olmaz. O kel falan değil. Ona kel diyemezsin. Deme hakkın yok. Anne beni sinirlendirme. Anne beni sinirlendirme. Ben seni sinirlendirmiyorum. Al şu ışığı. Al bunu da. Bu ne? Ya yaptım işte çok güzel ışık. Allah Allah, daha ne istiyorsun? Ama hmm, çok kötü bir annesin. Aa. Kızım gel yüzünü başını sileyim. <laughs> Şuradan gizlice sildim. Gel gidelim artık biz. Bir de şunu alalım bari. Bir işe yarasın. Zaten paramız maramız yok ya. Çalacağız. Hmm. Ses geldi. Çıkabiliriz. Tamam çıkalım. Hmm. Bir tane ışığı ne yapacağız ya biz? Ay sus sen de. Gidelim.
Hadi artık gidelim de bir şeyler alalım anne. Çok karnım acıktı. Tamam kızım, alabiliriz. Markete gitmemiz lazım. Zaten yakın. Hemen gidelim. Karşıya geçelim. Yakınlarda market var. Zaten. Oradan her şeyi alabiliriz. Ay bunu buraya ta- fakirler mi taşındı? Allah Allah. Ay burada neler varmış. Bizim saklanmamız lazım. Dur şurayı aç. Hiç kimse görmeden saklan. Saklandık. Akşam olunca. Ay ben burayı kapatayım artık. Hadi artık gidelim. Hadi açın açın. Aa, anne sıkıştım. Aa, çıktım ya. Aa, kızım ağır mı? Ver onu. Anne çıkarmışken bari çıkmış olsun. Heh, ben de Aa, çıkamıyorum. Hmm, şuradan çaldığım hesaba gireyim. Mecburen ölmemek için buradan şey yapacağım. Para alacağım. Hatta para almayacağım bile. Buradan para alacağım, çalacağım. Tamam. Oo! Çok güzel. yüz lira kazandık. Ay yüz değil bin galiba. Aynen bin. Hadi bunları alalım. Biz beraber artık yaşayabileceğiz. Artık yaşayacağız. Tamam. Hadi şimdi bir şeyler çalalım. Burada da paralar var. Para para para. Buraya da koymuşlar. Her yere koyuyorsunuz siz de ya. <laughs> Neyse. Bunlarla biz artık yiyecek alacağız, içecek alacağız, üst alacağız. En gerekli şeyleri alacağız. Hatta sana her şeyi alacağım kızım. Ay kızlar. Hep de kızım demeye alışmışım. Artık kardeşim de var. E, evet. Anne.
Şunu yiyeyim mi? Burada da yiyebilirsiniz. İsterseniz alabiliriz. Herkes uyumuşken hemen geldik. Zaten saat dokuzun körü yani. Tamam. Akşamın köründe her şeyi çalacağız. Hadi. Hadi kızlar bir şeyler yiyin. Ne yiyelim? Havuç. Yummy yummy. Ben çok güzel bir kız olacağım. Çok sağlıklı bir kız olacağım. Ham ham ham. Ya onları ben yiyecektim. Ben de çikolata yiyeceğim. Ay ne çikolatası bu yaşta? Bebek maması. Yum yum. Aç sen de bir emziğini ya. Hep emzikle gidiyorsun. Hmm, en sağlıklı ben olacağım. Hayır ben olacağım, bebek mamalarını yiyeceğim. Hem cips yiyeceğim. Mum mum. Hayır öyle yiyince güçlenmiyorsun. Domates yiyeceksin. Güçleneceksin. Yok onları yiyeceğim. Ay her şeyde karnınızı doyurdunuz. Zaten bir yıldır yemek yemiyorsunuz yani. Birazcık yemek dolduralım. Yemeklerimizi dolduralım. Sonra tekrar kaçacağız burada. Hmm. Birazcık ekmek yiyin. Ya hep ekmek yiyoruz ya. Of ekmek yemek istemiyorum artık. Mecburen ekmek yiyeceğiz bayağı çok. Ama ekmekleri severim ben. Pırasa koyalım. Hadi kızım çantayı hazırla da gidelim. Bütün her şeyi koy. Yemek için bir sürü eşyamız olacak. Ham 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 ham. Karnımızı çok iyi doyurduk. Bir daha yemem ben artık yemek. <laughs> Her şeyi doldurun. Tamam. Doldurduk. Şunu da dolduralım. Şunu da. Birazcık evimize yemek götürmemiz lazım. Al pizza. Hmm, nefis ya. Bunu yiyeceğim. Onu mu yiyeceksin? Bende de pizza. Pizza. Mamam. Bir tane spagetti. Iıı, dişim kırıldı ya. <laughs> Dişi kırıldı. Dişi kırıldı. Dişi kırıldı. Dişi kırıldı. Kızım dalga geçme.
Bebek maması alalım. Bak annem bana bebek maması aldı. Aa, anne gerçekten dişim acıyor. Ah, bir şeyler yapmamız lazım. Bir dişçiye mi gitsek? Annem o dişçi çok uzakta. Lütfen gitmeyelim. Hey. Anne gitmeyelim. Bence o gayet iyi. İyiyim anne. İyiyim anne. Tamam kızım. Mecburen gideceğiz buradan uyumaya. Ama bizim uyku saatimiz geldi. Mecburen burada kalacağız canlarım. Biraz şeyde sıkalım. Patates. Patates koydurun, koyun. Patatesleri doldurun. Patates siz çok seviyorsunuz. Birazcık peynir. Peynirleri yiyin. Ya hepsini sen yedin. Nom nom nom. Çok iyi. Nom nom. Ya bir orada bana bu yok ya. Benim karnım çok acıkacak. Ona yemek vermedim. Ona yemek vermedim. Biraz da meyve suyu için. Tutuklanmayız inşallah. Tutuklanırsak çok kötü olur. Çocuklar hadi her şeyi alın gidiyoruz. Hadi her şeyi alalım. Hadi her şeyi alalım. Toplayalım. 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 Hemen buradan giriyoruz tekrardan. Hop. Hop. Ha, giremedim ben. E ben gireyim. E sen nasıl girdin? Kendini ittir birazcık. <laughs> Sen şişkosun çünkü. Ya şişko dedi bana. Sen de bana yemek vermedin. Ya bana ne? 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 Ay bağırmayın. Uçak. Uçak duydu ya. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bakın. Evimize gidiyoruz. Yolumuz evimiz. Fakir biz anne, fakiriz.
Aa, merhaba abla. Merhaba. Ben artık fakirim. Bana abla de. Ama ben artık fakir bir çocuğum. Aa. Aa. Bizde yaşamak ister misin? Biraz daha ısınırsın. Olur, çok isterim. İyi bir ailem yok. Kötü ailem de yok artık. Çok üzüldük. Gel. Ya ben senin annen olayım. Sen çok